Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Sıla Rahim'deyiz. Akraba ziyareti. İş yeri ziyareti yapıyoruz. Burada selamünaleyküm patron. Görüyorsun Kars. Bu mübarekler olmasa Kars Vegas.
Las Vegas.
Bu mübarekler olmasa Türkiye sanki <laughs> Türkiye'yi bir yere devrederiz yani o derece. <laughs> Bu da <laughs> 0 kilometre patron. <laughs> Yeni gençler. Evet arkadaşlar böyle biz de böyle. Bir tane diyor şehir var. Bunlardan Türkiye kurtulursa rahatlar. Hangisi? Trabzon, Kars, öbürüsü neresiydi?
Sivas.
Sivas değil, değil, hayır. Dedi Trabzon, Kars. Yok ya bir tane daha var. Ne kadar güldüm ama.
Antep.
Öyle bir şey söyledi. Dedi bu üçünden dedi kurtulsak tamam dedi ülke rahatlayacak ya. Bunları dedi nasıl kurtulacağız? Bir çaresi var. Bunlara dedi şey yap. Kendi başına bir devlet yap. <laughs> Ama harbiden de problemlisiniz abi ya. Ama abi çok ilginçtir. Karslılardan iş adamı da çıkıyor. Alim de çıkıyor. Zalim de çıkıyor abi. Nasıl bir atmosfer havası var buranın ya. Şimdi bir de Ramazan Hoca gibi bir bela var başımızda. Bu videoyu paylaşacağım ama haberiniz olsun. Geçen canlı yayında Sütlüce'nin reklamını yaptım arkadaşlar. Alttan çok yazan oldu. Yeni damak tadı, tatlıda zirve dedim. İyi demiş miyim? Reklamın hiç kötüsü olmaz. Şurada bak. Markayı aynı şu bak gördünüz mü? Yaklaştır baba. <coughs> İşte bu. Sütlüce kadayıf. Evet. Yeni damak tadımız. Oraya geliyoruz, ne yapıyoruz? Ailece gelebiliyor muyuz?
Tabii.
Her yerde şubemiz var.
Var.
Arkadaş bir şube de bana ver be, Kars açayım.
45 şubemiz var.
45 şubeyle hizmetinizdeyiz. Türkiye'nin her yerinde bundan sonra ne diyoruz? Sütlüce. Evet, selamünaleyküm.